Hazırlanın. Dikkat. Hadi hadi hadi. Tekrar başlıyoruz. Hadi hadi hadi. Ben kaçar. Hızlı hızlı.
<laughs>
Ben kaçar. Hızlı hızlı. Bomba alın size. Bu taraftan. Ultim hazır. Hadi hadi hadi. Eğlenmeye hazır mıyız? Yanlış.
Kör oldu. Olmaz.
Bir düşman kaldı.
Hadi hadi hadi. Bomba dostum yolda.
Kursana zaman
Gelsin. Spike yerinde hızlı hızlı.
Ne oğlum benim aşkım cicim ya. Değil mi ya?
Az kaldı.
Son sayı.
Ben kaçar.
Bu adama patlayacağım.
Ben kaçar. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı.
Ha? Cicim sensin.
Ben kaçar. Bu taraftan.
Şahin bana patlıyor kardeşim.
Hızlı hızlı.
Sıradaki gelsin.
Sakin ol. Diyor'un şeyine dikkat. Ultisi var.
Burada kuralları ben koyarım.
Ya her yerde insan var ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reis bu silah kötü kanka.
Kazanan alır.
Hadi sikeceğiz.
Ben kaçar.
Hadi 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 hadi.
Şurada.
B bıç mı? B bıç mı? Ulan biz B giriyoruz sadece ama. Adamlar bıç diyor ya.
Ben de götü hep parkalarda dolanıyorum.
Ayıp kanka.
Ayıp yatak olur.
Hızlı hızlı.
Doğru söylüyorsun. Aferin.
Bomba.